على أهلي فهم قتلوني، خافوا عيون الشامتين وليتهم،
Essela, essela ya ümmetül İslam, essela, essela.
خافوا علي خناجر الهيروين.
Yani ey ümmetül İslam, namaz namaz diyorsa ölüm döşeğinde bu bizi ikaz ediyor. Bizi
ما حاسبوا كفاي حين سرقتهم، خافوا علي خناجر الهيروين. ما حاسبوا كفاي حين سرقتهم، ما لاحظوا حالي ولا سألوني، كم مرة عرفوا بأني مدمن لا أخبروا عني ولا منعوني.
Meryem suresi 59. ayet-i kerime indiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyordu: ya Cibril, ümmetim namazını, salatını zayi mi edecek ya Cibril? Ya Cibril, ümmetim namazını zayi mi edecek ya Cibril? Resulullah diyor, ya Cibril, ümmetim namazını terk mi edecek? Namazını kılmayacak mı diye soruyordu. Evet, Cibril ne diyordu biliyor musunuz? Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kıyamete yakın ümmetinden bir topluluk gelecek. Azıcık bir dünya malı için dinini satacaklar. Ya Muhammed, kıyamete yakın bir topluluk gelecek ümmetinden. Azıcık bir dünya malı için dinlerini satacaklar. İşte kardeşlerim, ayetle bu hadisi bağladığımız zaman Allah Resulü ne soruyordu? Namazını mı zayi edecekler? Ne diyordu Cibril? Ümmetinden bir topluluk gelecek kıyamete yakın. Onlar dünya malı için dinlerini satacaklar. Namazlarını terk edecekler. Namazlarını kılmayacaklar. Rükünlerini yapmayacaklar. Onun hakkını vermeyecekler. Kıbleye dönmeyecekler. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi namaz kılmayacaklar. İşte ümmetini Cibril böyle uyarıyordu. Kardeşlerim, vaka bu. Gerçek bu. İşte kıyamete yakın bir dönem. Ve ümmeti Muhammed namazını zayi etmiş. Dünya malı için, ticareti için, kazançları için, işi için, içinde bulunduğu şartlar ve konumlar gereği namazını terk ediyor. Anlatıyor bir kardeşim.
يا دموع عيوني.